Selam. Hadi gelin when ve while kelimelerinin doğru kullanımını öğrenelim. When zamanda sabit bir noktayı ifade eder ve genellikle simple past tense ile birlikte kullanılır. When she broke the vase, I was cooking. O vazoyu kırdığında ben yemek yapıyordum. Vazonun kırılması anlık bir olay, sabit bir zamandan bahsediyorum. While ise bir süreci, zaman dilimini ifade eder. Genellikle de past continuous tense ile kullanılır. Mesela az önceki cümlede yemek pişirmek bir süreç gerektirir, anlık bir olay değil. Dolayısıyla ben bu cümleyi ben yemek yapıyorken o vazoyu kırdı şeklinde değiştirmek istesem şöyle söylerim. While I was cooking, she broke the vase. Ben yemek yapıyorken o vazoyu kırdı. Özetle eğer zamanda sabit bir noktadan bahsediyorsam when kullanırım. Bir süreçten, zaman diliminden bahsediyorsam while kullanırım. İşte bu kadar kolay. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz?